Şimdi bu sorulara kısaca bakacağım. Kısaca bakacağım. Hatırlatma amacıyla. Burada haltercinin kaldırdığı yükün her iki tarafındaki işlem sonuçları birbirinin aynısıdır. Buna göre halterci hangisini kaldırmıştır? Buradaki işlemleri yapacağız. Buradaki işlemleri yaptıktan sonra iki taraftaki sonucun da eşit olduğu seçenek doğru seçenek olacak. Ben daha önceden yaptım. Şu işlemleri yaptığımız zaman bunlar 157 sonucunu veriyor iki tarafta. Onun için doğru seçenek B olacak. Çocukların yapması gereken işlem bu. Diğer soruya geçelim. Diğer soru şu şekilde hemen. Aynı onluğa yuvarlanan sayı çiftleri aynı renge boyanarak aşağıdaki kartlar hazırlanmıştır. Buna göre hangi renkteki kartlar doğru hazırlanmıştır? 342 340'a yuvarlanır ama 346 350'ye yuvarlandığı için mavi kart doğru hazırlanmamıştır. 781 780'e yuvarlanır. 778 bu da 780'e yuvarlanır. Birinci doğru hazırlanan kart bu. Turuncuya bakalım. 213 210'a yuvarlanır. 209 da 210'a yuvarlanır. Bu kart da doğru hazırlanmış. Pembe ve turuncu. Pembe ve turuncu A seçeneği. Hemen diğer soruya geçelim. Diğer soru şu. Diğer sorumuz şu. Aşağıda tabloda 3 gün boyunca bir mağazadan alışveriş yapan müşteri sayısı verilmiştir. Bu mağazadan 3 günde toplam 600 müşteri alışveriş yaptığına göre pazar günü alışveriş yapan müşteri sayısı kaçtır? Burada ne yapması gerekiyor? Pazar gününü bilmiyoruz ama bunun, bunun ve bunun 600 ettiğini buluyoruz. Çocukların yapması gereken şuydu. 267 ile 125'i toplayacaklardı. O sayıyı bulacaklardı. Ondan sonra da 600'den çıkaracaklardı. O da 208 yapıyordu. Yine basit bir sorumuz geldi. Aşağıda tabloda sayılar arasında küçüktür ve büyüktür işaretleri konacaktır. Doğru işaretleme sırasıyla hangi seçenekte gösterilmiştir? 234 küçüktür 358'den, 587 büyüktür 559'dan, 640 küçüktür 760'tan, küçüktür, büyüktür, küçüktür, küçüktür, büyüktür, küçüktür. Bu da C seçeneği.
Hemen diğer sayfaya geçelim. Şimdi bu biraz karışık gibi görünen bir problem. Yukarıdaki tabloda bir toplama işlemi tahmin edilmiştir. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bu tabloda yer almaz? En yakın olduğu onluklar 248 kareye 248'in en yakın olduğu onluğu yazacağız. 200, 250. Üçgene 314'ün en yakın olduğu onluk 310. Burada da onlukların sonucunu, toplama sonucunu bulacağız. Buraya da daireye de 10 sonucu yazacağız. 310, 250 de daha 560 yapar. 560. Sorumuz çok basit. Yukarıdaki tabloda bir toplama işlemi tahmin edilmiştir. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bu tabloda yer almaz? 560 yer alıyor mu? Evet, yer alıyor. Yer almayanı bulacağız. 320 yer alıyor mu? Hayır. 310 yer alıyor. Doğru cevabımız bu. Yer almayan bu. 250 var mı? O da var. Doğru cevabımız B'ydi. Şimdi şu kolay bir soru. Sonuçları bulup devam edecekler. Buraya yazıp. Bu çok yaptığımız bir etkinlikti. Burada şurada tablo okuma var. Her şekil 3 öğrenciyi göstermektedir. Yukarıdaki nesne grafiğinde 3B sınıfındaki öğrencilerin katıldıkları kulüpler gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Tiyatro kulübünü isteyen öğrenci daha fazladır. Doğru mu? Evet, doğru. 3, 6, 9, 12, 15 tane. Şurada unutmamamız gereken her şekil 3 öğrenciyi gösteriyor. Satranç 9, gezi kulübü 12. 3, 6, 9, 12 bu şekilde. Şimdi tiyatro kulübünü isteyen öğrenci daha fazladır. Doğru mu? Doğru. Bu sınıfta kulüplere katılan öğrenci sayısı 26 kişidir. Sayalım: 15, 9 daha 24, 12 daha 36. Hayır, yanlış demiş. Bize de yanlışı istediği için yanlış seçenek bu. Hemen diğer soruya geçelim. 8. soru. 8. soru çok basit bir soruydu. Yukarıdaki kısa yoldan çarpma işlemlerinden kaç tanesi doğrudur? Çocuklara göstermiştim. Bunun üzerinde durduk. Hepsi de anlamıştı. 10 ile 100 ile kısa yoldan çarptığımız zaman çarptığımız sayının yanına 10 ile çarpıyorsak bir sıfır ekliyorduk. 100 ile çarpıyorsak 2 sıfır ekliyorduk. Bu kadar kolaydı. Örnek 81. 10 ile çarpıldığı zaman 81'in yanına bir tane sıfır ekle. 29 10 ile çarpıldığı zaman 29'un yanına bir sıfır ekle, 290 olmuş. 100 ile çarparken 2 sıfır ekliyoruz. 100 kere 5. 5'in yanına 2 tane sıfır. Kaç tanesi doğru? 3 tanesi de doğru. Burada 3'ü de doğru işlem yapılmış.
Diğer şeye geçelim. Burada kafa karıştırıcı, bence çok doğru olmayan da bir soru var. Hakan'ın yaptığı zihinden işlemdeki yanlışlık nedir? Zihinden toplamada da şunu yapıyorduk. 57 ile 24 topladığı zaman 57'nin 50'sini bir tarafa alıyorduk. 20'sini bir tarafa alıyorduk. 50 ile 20'yi topluyorduk. Onu cebimize koyuyorduk. 50 ile 20'yi toplayıp 70 yapıyorduk. Sonra kalan 7 ile 4'ü de topluyorduk. 11 yapıyordu. O 70'in üzerine bu 11'in 10'unu koyuyorduk. 80 yapıyor. Bir de kalıyordu. 81. Bu şekilde buluyorduk. Burada nerede yanlışlık yapmış Hakan? Sayıların birliklerini yanlış toplamış. Hayır, yanlış falan toplamamış. Sayıların onluklarını yanlış toplamış. Evet, 57 ile 24'ü toplarken 60 ile 20 değil 50 ile 20'yi toplayacağız. Burada bu yanlışlık yapmış. Çocuklar onluk yuvarlamayla karıştırmış olabilirler. Gerçekten çok doğru bir soru değil. Çünkü bunun üzerinde çok durulmuş ama zihinden toplama benim dediğim şekilde yapılıyor. Sayıları en yakın onluğa yanlış yuvarlanmış. İşte kafalarını karıştıran soruyu saçma bir soru haline getiren seçenek bu. Ama yine de B seçeneği doğru olarak değerlendirilebilir. En kafa karıştırıcı soru buydu. Bu çok basit bir soru. Yine tablo okumanın da içinde olduğu 35 ile 13'ün kesiştiği nokta A noktası. Buradaki işaret çarpma işareti. Demek ki bu sayılar arasında çarpma yapacağız. 35 çarpı 35 çarpı 13. 3 kere 5 15, 15'in 5 elde var 1, 3 kere 3 9, 1 de elde 10. 5, 1 kere 5 5, 1 kere 3 3. 5 aşağıya 5, 455'miş. A 455. Yine aynı şekilde 36 ile 14'ün çarpımını istiyor bizden. Bunu bulduk. 455. Hemen şurayı bir sileyim, bana alan lazım çünkü. Burada da yine 36 ile 14'ün çarpımı B yapıyormuş. 36 çarpı 14. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 3 12. 2 de elde 14. 1 kere 6 6. 1 kere 3 3. Topla 4. 6 4 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 3 1 daha 4. Bir de elde 5. 504 ile 455'i toplayacağız. B'yi de 504 bulduk. 504. Hemen bir alan daha lazım bana. 504 455 A artı B soruyor çünkü. A artı B.
5 4 daha 9, 5 0 daha 5, 5 4 daha 9. 959. Var mı seçeneklerde? Evet var. Doğru cevap bu. Burada tablo gibi şeylerde dikkat etmeleri gereken şey köşedeki işaret. Artı olsaydı bunlar toplanacaktı. 35 ile 13'ün kesiştiği yer toplanacaktı. Ama burada çarpı olduğu için çarpma işlemi istiyor bizden. Ama soru A'yı ve B'yi bulduktan sonra bir toplayın diyor. Biz de topladık. 959 yaptık. Evet. Çok basit bir soru. Hemen geçelim yine de. Aşağıdaki şekil grafiğinde 3A sınıfının en sevdiği renkler gösterilmiştir. Buna göre kırmızı ve mavi rengi sevenler turuncu rengi sevenlerden kaç fazladır? Şu ikisini topluyoruz. Bundan çıkarıyoruz. Çok basit. Şimdi bu ikisini topluyoruz. Turuncuyu bunlardan çıkarıyoruz. Kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5. 7 de burada 12. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kişi de bunu 12 ile 10'un farkı 2'dir. Yukarıda verilen çarpma işleminin sonucu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir çarpalım bakalım. 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var. 5. 8 kere 4 32. 5 de elde 37. 1 kere 7 7. 1 kere 4 4. Topla. 6 aşağıya 7 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3 4 daha 7. Bir de elde 8. Hemen şuraya iyice yazıların içinde karışmasın. 846 için ne söylenebilir? Sonucu için ne söylenebilir? Bulduk mu? Sonucunu bulduk. Artık tek tek okuyabilirim. Onlar basamağında 8 vardır. Yanlış. Onlar basamağında 8 falan vardır. Yoktur. 8 yüzler basamağındaydı. Bu söylenemez. 4'ün basamak değeri 400'dür. 4 onlar basamağında olduğu için 4 tane onluk demektir. 4 tane onluk demek 40'tır. Basamak değeri 40'tır. Bu da değil. Birler basamağında 6 vardır. Doğru mu? Evet. En doğru seçenek. En doğru, özür dilerim. En doğru seçenek değil. Doğru seçenek bu. Geçelim. Bu çok basit. Bunu hepsinin yaptığını düşünüyorum. Çetele tablosu. Murat kaç tane sıklık tablosu pardon. Sıklık tablosunu çetele tablosuna çevirmemizi istiyor. Murat kaç tane kitap okumuş? 23. Bakalım A seçeneğine. 5, 10, 15, 20, 25. A seçeneği olamaz. Yanlış yapmışlar. Murat'ı kontrol edelim. 5, 10, 15, 20, 23. Burada doğru. 23.
Ayşe kaç kitap okumuş? 18. 5, 10, 15, 3 daha 18. Evet. Salih 28. 5, 10, pardon 5, 10, 15, 20, 25, 3 de burada 28. Evet, doğru olan B seçeneği. Evet, bizi biraz uğraştıracak bir şey. Hemen şurada biraz yerimizi de azaltmışlar. Aşağıdaki toplama işlemlerinin hangisinde verilmeyen rakam tek sayıdır? 6, 8 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3 ne zaman 2 olur? Ne ile toplanırsa 2 olur? Hiçbir şeyle. Ne ile toplanırsa toplansın 2 değildir. O zaman bu 2 12'nin ikisi. Soracağız. 3 neyle toplanırsa 12 yapar? 4 ile değil mi? Ama buraya 4 yazamayız. Bir de burada elimiz var, eldemiz var. O zaman buraya 3 yazarız. Bir de elimizde diye değerlendirir. 8, pardon benim de kafam karıştı. Buraya 9 değil 8 yazabiliriz. 8 bir de elimizde var 9. 9, 3 daha 8 bir de elde 9, 3 daha 12 diye devam eder. O zaman buraya 8 yazdığımız için bu olamaz. Tek sayı yazmamız gerekiyor. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 2 ile kaçı toplarsak 7 yapar? 5'i toplarsak. Ama birimiz burada var. Buraya kaç kalıyor? 5'ten 4 kalıyor. 5, 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 4, 2 daha. Bir de elimizde var. 4, 2 daha 6, bir de elimizde var. 7. Buraya da yazdığımız rakam tek sayı olmadı. 9, 3 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 7. 9 olması için kaça ihtiyaç var? 2'ye. 1 burada var. Bu kutuya kaç kaldı o zaman? 1 kaldı. 9, 7, 1 daha 9, bir de elimizde var. 7, 1 daha 8, bir de elimizde var. 9 oldu. Şu anda buraya 1 geldi. Soruya tekrar dönelim. Verilmeyen rakam hangisinde tek sayıdır? 8, 4, 1. Tek sayımız 1. Bu biraz karışık oldu. Benim de kafam karıştı. Kızım geldi gitti üzerime sıçradı falan. Şimdi en kafa karıştıran şey bu soru. Öğretmen sınıf panosuna 4 ile çarpma işleminin olduğu bir afiş asıyor. Afiş ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur?
Bakalım. 4 kere 6 24, 4 kere 7 28 demiş. Kırmızı karttaki çarpan 1 arttığında çarpım sarı karttaki sayı kadar artar. Yapalım. 4 kere 6 yerine 4 kere 7 yapalım. Bakalım şuradaki sonucumuz 4 artacak mı? Bunun kadar artacak mı? 4 kere 7 28. 28. 24 iken 28 oldu. Ne kadar arttı? 4. Evet, doğru. Buradaki kırmızı karttaki çarpanımızı 1 arttırdık. Buradaki sonucumuz sarı gibi, sarı kadar arttı. Bu doğru. Diğerlerine de bir bakalım. Bakalım. Kırmızı karttaki çarpan 1 arttığında çarpımın yanına 0 eklenir. Yapalım. 7 yapalım. 4 kere 7 28. Hayır, 280 falan olmadı. Bu yanlış. Kırmızı karttaki çarpan 1 arttığında çarpımda 1 artar. Yani 6 iken 7 olduğu zaman 4 kere 6 24 yerine 4 kere 6 25 olur diyor. Hayır. 4 kere 7 25 olur diyor. Hayır, 4 kere 7 25 falan olmadı. 1 artmadı. Bunun kadar arttı. Buradaki doğru seçenek bu. Teşekkür ediyorum. Devam etsin çocuklar. Biraz böyle olacak mecburen. Ben bir iki tane onlar için oyun hazırladım. Yollayacağım onlara.